Bak şimdi. <laughs> Dile bak. Yedi mi?
Aa, düşürdü.
Bak, hayır diyor. Yani çocuk gibi bak. Bak bak bebekler böyle ha, yapar ya onun gibi. Maymun.
Çok komik.
Maymun. Bak annem onun da sırrı varmış. Bak boynunu tut dedi. O kendi açar abla dedi bak. Bak. Bak dile bak bak. Aç. Aç çocuğum sen. Ha. Hadi annem. Ha, aferin kuzum.
Düşürdü. Annem bebek ya bu.
Bebek annem daha küçücük vallahi.
Anne.
Bebek olduğunu.